Bugünün kazancı Starlight Princess 1000 oyunundan geldi. Oyun atmosferi gayet eğlenceli. 100 TL'lik spin ile 1 milyon 243 bin vurduk. Oyun hakkında bilgilendirmemizi yapalım. 2x, 1000x arasındaki çarpan sembolleri herhangi bir spinde belirebilir, parçası oldukları her taklanın sonunda birleşerek oyuncunun kazancını katlar. Starlight Princess aynı zamanda Scatter olarak da görünür ve herhangi bir pozisyonda ödeme yapar. 4 veya daha fazla Scatter tutturmak, çarpanların toplandığı ve özelliğin toplam kazanç değerine eklendiği free spin turunu tetikler. Ben slot oyunları için Kralbet'i tercih ediyorum. Oyuncuya kazanç olarak dönüş oranı bu sitede diğer sitelere göre daha yüksek. Yani kazanç sağlamanız daha olası. Slot oyunları ve kazançlar için takipte kalın. Herkese bol şanslar.